Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir İl Başkanı Kamil Gülmez, 2021 yılı faaliyet raporlarını anlatan bir basın açıklamasında bulundu. Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir İl Başkanı Kamil Gülmez basın açıklamasında Türkiye ekonomisini, yapılan zamlar ve işçi çıkartmaları konularına değindi.
Sayın basın mensupları, Sayın Yönetim Kurulu üyelerimiz, Merkez İlçe Başkanımız, hepiniz basın toplantımıza hoş geldiniz. Özellikle sayın basın emekçilerinin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle günlerini kutluyorum. Tabii ki sosyal medyadan paylaşım da yaptık ve özellikle bürolarınıza da ziyarete geleceğiz ve gününüzü de orada kutlayacağız. Basın toplantımızın konusu 2021 yılında partimizin çalışmaları ve Nevşehir'deki kısaca olan olaylara değineceğiz. 2021 yılında İl Başkanlığı olarak, Nevşehir Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı olarak yoğun bir gündemle çalıştık. 2021 yılında Nevşehir'i değerlendirecek olursak genelde maalesef ülkemizde de Nevşehir'de de iyi bir yıl geçirmedik. Temennimiz 2022 yılının daha iyi bir yıl olması için dua edelim. İktidar partisindekiler diyor ya şimdi efendim gelecekte inşallah dua edelim de iyi olsun ekonomi diye, biz de 2022 yılının iyi olması için dua edelim. Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir İl Örgütü olarak arkadaşlar 6 Ocak'ta öğretmen evinde bazı arkadaşlarımız da katılmıştı, basın mensupları, bir basın açıklaması yaptık. Öğretmen evi ne zaman bitirilecek diye. O basın açıklamasından sonra valilik birazcık herhalde hızlı bir çalışma yaptı. Öğretmen evi bitti. Bitti ama bir katı hizmete açıldı. Zannederim şimdi ikinci katı hizmete açılıyor. Ancak bizim emekli öğretmenimiz yaklaşık çalışan öğretmenlerimizle birlikte 1000 tane öğretmenimiz sokakta kaldı. Bu Sayın Valimizin 2021 yılında çalışan ve emekli öğretmenlerimize armağanıdır arkadaşlar. Biliyorsunuz Nevşehir'de arkadaşlar en önemlisi kitaplarımızı toplatılmıştı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi tarafından gönderilen iki tane kitapçığımız toplatılmıştı. Bu savcılık tarafından iade edilmesi için bir basın açıklaması yaptık. Neticede savcılık bu kitaplarımızı iade etti ve esnaflarımıza dağıtımını yaptık. En önemli olay Nevşehir'de 2021 yılında arkadaşlar belediye başkanının görevden alınması. Nevşehir Belediye Başkanı Sayın Rasim Arı AKP Genel Merkezi, daha doğrusu Sayın Cumhurbaşkanı tarafından görevden alındı. Görevden alındığı zaman bizim tepkimiz şu oldu.
İstifa etmemesi gerekirdi, direnmesi gerekirdi. Partiden istifa edecekti ancak görevine devam edecekti. Alındığı takdirde biz dedik Cumhuriyet Halk Partisi olarak her türlü hukuki desteği vermeye hazırız dedik. Ama maalesef Sayın Rasim Arı görevinden istifa ederek biliyorsunuz Sayın Mehmet Savran belediye başkanı olarak atanmıştır. Şubat ayında arkadaşlar Altın Toprak diye 300 tane kitap getirdik biz. Bu özellikle çevreyle ilgili bir kitaptı. Biz Avanos Özkonak kasabasında biliyorsunuz Ziyaret Dağı'ndaki altın madenine karşı halk büyük bir mücadele verdi orada. Bu mücadeleye Cumhuriyet Halk Partisi olarak destek verdik. Genel Başkan Yardımcımız Ali Öztunç'u da getirerek orada basın açıklaması yaptık. Bunun üzerine 300 tane kitap getirerek Özkonak halkına ve buradaki belli kişilere, çevreyle ilgilenen kişilere dağıtımını yaptık. Şubat ayında yine arkadaşlar Karantina TV'de Karaburç köylülerin biliyorsunuz madene karşı bir direnişleri vardı. Karantina TV'de Karaburç köylüleriyle birlikte bir programa katıldık. Bu madene karşı direnmeyi ulusal basında da gündeme getirdik. Hacı Bektaş'ta arkadaşlar Kayaltı köyünde engelli bir yurttaşımız vardı. Gerçekten yerinden kalkamıyordu. Biz ona çeşitli yerlere başvurarak özellikle genel merkezimizden de katkı alarak bir akülü araba getirdik. Kendisine takdim ettik. Herhalde bugünkü değeri o akülü arabanın 30 bin lira falan olması lazım. Yine en önemli sorunlarımızdan biri de geçen yıl 2021 yılında arkadaşlar patates üreticilerin durumlarıydı. Özellikle Mazı Köyü'nde, Suvermez Köyü'nde, Yazıyük Köyü'nde, Yazıyük kasabasında ve Derinkuyu ilçe merkezinde patates köylüleriyle sık sık bir araya gelerek patates üreticilerinin sorunlarını dile getirdik. Sorun neydi? Patatesin para etmemesiydi. Ambarlarda çürümeye başlamasıydı. Neticede bu çürümeden dolayı vatandaş hem ambardan çıkartmak için para harcayacaktı hem de uygun bir yer bulacaktı. Çok zor durumdaydı. Tabii burada milletvekillerimizden bizim milletvekilimiz Sayın Faruk Sarıaslan ve Niğde milletvekilimiz Ömer Fethi Gürer'in de mecliste sık sık bunu gündeme getirmesiyle birlikte patates üreticilerin durumunu bakan, durumunu inceleyen hükümet en sonunda alım kararı verdi. Patates üreticilerin hepsine değil ama bir kısmının mağduriyetlerini alarak önledi.
Şubat ayında yine partimizden ekonomi masasından arkadaşlar 20 tane milletvekili geldi. Burada Ticaret ve Sanayi Odası'nda iş insanlarımızla toplantı yaptı. Daha sonra esnaf ziyaretleri yaptı. Burada Nevşehir'le ilgili bu iş ekonomi masası bir de Ürgüp'te Dinler Otel'de turizmcilerle toplantı yaptı. Burada turizmcilerin, iş insanlarının ve esnaflarımızın sorunlarını bir rapor halinde yazarak genel merkezimize, Sayın Genel Başkanımıza ilettiler. Zannederim bu genel başkanımızın da dosyasında bulunuyor. Vardığımda, ben kendisini ziyarete gittiğimde de o rapordan bazı paragraflar sunarak bunlarla ilgili çözüm önerilerini de kendisi sıralamıştır. Yine Şubat ayında Derinkuyu ilçe binası aldık. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir ilçe binası kazandırdık. Yaklaşık değeri 400 milyar liraydı o zamanın parasıyla, yani bugünün parayla 400 bin lira ve güzel bir binamız oldu. Tabii ki evsiz bir ailenin ev alınması ne kadar sevinç yaratırsa biz de ilçelerimize bina alarak o sevinci yaşıyoruz. Böylelikle sadece iki ilçemizde binamız yok. Bunlar Gülşehir ve Acıgöl. Bunlar da en kısa zamanda herhalde bu yıl birini, gelecek yılda birini zannederim ilçe binasına kavuştururuz. Şimdi ben hepsini uzun uzun anlatmıyorum da önemli başlıkları anlatıyorum. Köy ziyaretlerimiz Gülşehir'de, Avanos'ta, Hacıbektaş'ta, Acıgöl'de ve Derinkuyu'da en büyük özelliğimiz çoğu köylerimize giderek orada köylülerin sorunlarını dinledik. En büyük sorunları köylülerimizin neler? Üretimde girdi fiyatlarının yüksek olması. O zamanki haliyle, şimdi tabii ben onu daha sonraki ileride konuşmalarımda dile getireceğim. O zaman vatandaş şöyle diyordu: mazotun işte litresi 7 lira, biz ekemiyoruz. Gübrenin torbası 200 lira ekemiyoruz diyorlardı ama bugünkü fiyatlarla artık hiç ekemeyecekler. Bu sorunları dinledik ve bunları da rapor halinde genel merkezimize köylülerimizin sorunlarını ilettik. 128 milyar dolar nerede diye bir pankart astık. Bu sık sık ulusal basında da gündeme geldi. Biz de yerel basında gündeme getirdik. Fakat şimdiye kadar, günümüze kadar 128 milyarın nerede olduğunu kimse cevap veremedi. Sık sık da gündeme getiriyoruz yine. 128 milyar nerede pankartımızı astığımızın 3. günüydü zannederim. Gece saat 11.30'da emniyet güçlerimiz gelerek bizi evimizden aldılar. Bu pankartı kaldırın dediler.
Biz buraya geldik emniyet güçlerimizle birlikte pankartı kaldırdık. Kaldırma gerekçeleri nedir? Kaldırma gerekçeleri de valinin emri İller İdaresi yasasına göre kaldırmanız gerek dediler. Tabii ki 5442 İller İdaresi yasasına göre bizim yapacağımız bir şey yoktu. Valinin emri doğrultusunda biz o pankartı kaldırdık. Ancak bu sefer de bu kayan yazı, biliyorsunuz led ışıklı bir yazımız var dışarıda. Onda yazmaya başladık. Bu sefer polisler geldi. Onu da kaldıracaksınız dediler. Bizim sorduğumuz soru gayet makul bir cevap almak istiyorduk. Gayet doğal bir soru ama maalesef iktidar bu girişimimizi engellemiştir. Halen de bu 28 milyar doların nerede olduğunu bilmiyoruz. Bütün merkezdeki mahalle muhtarlarımızı ziyaret ettik, sorunlarını dinledik. Kendilerinin sorunlarını, özellikle mahalle muhtarlarının sorunları şu, benim gördüğüm kadarıyla çoğu bunu dile getirmek istemediler ama belediyenin yapmış olduğu barakalarda oturuyorlar. Yani tahta evlerde oturuyorlar ve belediye de bu tahta evleri belediyenin mülkiyetinde bulunan parklarda yapmışlar. Muhtarlar belediye aleyhinde bir demeç veririz veyahut da iktidar aleyhinde bir demeç veririz diye korkuyorlar. Nedeni de şu, bizi diyorlar belediye, aman başkanım dediler, fazla şey yapmayalım, buradan da çıkartır ortada kalırız dediler. Yani muhtarlarımızın üzerinde de iktidar partisi tarafından büyük bir baskı olduğunu görüyoruz. Biliyorsunuz hepinizin de bilgisi var. Her milli bayramda arkadaşlar biz milli bayramlarda çelengimizi koyduk. Atatürk anıtına saygı duruşunda bulunduk ve o günün anlam ve önemiyle ilgili basın açıklamamızı yaptık. Ancak her milli bayramda Sayın Valimiz bizden izin alacaksınız dediler. İzin almak zorunda kaldık. Fakat çoğu zaman da izin alamadık. Ama izin alamamamıza rağmen biz yine de o milli bayramın günün anlam ve önemine uygun şekilde çelengimizi koyduk ve basın açıklamamızı da yaptık. Ramazan bayramı nedeniyle hayırsever yurttaşlarımızdan, belediyelerimizden Nevşehir İl Başkanlığı olarak 60 bin liralık gıda dağıtımı ve gıda kartı dağıtımı yaptık. Özellikle ihtiyacı olan ailelere. Bugün dahi yine bazı kesimlerden aldığımız gıda fişlerini fakir vatandaşlarımıza, ihtiyacı olan vatandaşlarımıza dağıtım yapmaktayız. Önemli olan o vatandaşlarımızın ihtiyaçlarının karşılanması.
Haziran ayında biliyorsunuz Ayasofya İmamı Atatürk hakkında olumsuz bir takım sözler söyledi. Tabii kendisine iade ediyoruz biz bunu. Fakat iktidar tarafından herhangi bu söyleme kınama falan gelmedi. Cumhuriyet Halk Partisi bütün illerde basın açıklaması yaptı. Ayrıca o imam hakkında da suç duyurusunda bulunduk arkadaşlar. Yine Haziran ayında Ortahisar'da yeşil bir bayrak çekildi Ortahisar Kalesi'ne biliyorsunuz arkadaşlar. O bayrağı ilk defa gündeme getiren biz olduk. Gittik belediye başkanımızla görüştük. Belediye başkanımız bir haftadan beri asılıymış orada bayrak. Belediye başkanımız dedi ki ya özür dilerim dedi. Ben dedi bunun bu şekilde tepki çekeceğine inanmıyordum dedi. Bayrağı indirdi. Kendisine de biz büyük bir Atatürk posteri ve Türk bayrağı hediye ettik orada makamda. Ancak bunu da ulusal basına taşıdık arkadaşlar. Yine Haziran ayında esnaflarımızı ziyaret ettik. Yine Haziran ayında yerel basın ziyaretlerimiz olmuş. Ağustos ayında, Temmuz ayında Acıgöl ziyaretimiz var. Yerel basın ziyaretlerimiz var. İktidarımızın birinci haftasında Sayın Genel Başkanımızın vermiş olduğu sözler vardı. Ne yapacaklarına dair kitapçıkları bütün Nevşehir halkına da dağıttık arkadaşlar. Ağustos ayında Baro Başkanı'nı ziyaret etmişiz. 7 milletvekilimiz gelmiş buraya. Tokat milletvekilimiz Kadim Durmaz başkanlığında 7 milletvekilimizle birlikte bütün ilçelerdeki STK'ları, esnafları ve il merkezindeki STK'ları ve esnafları ziyaret ettik. 20 Ağustos'ta Genel Başkanımızın Hacıbektaş ziyareti var. Ona katılım sağladık. 2 Eylül'de Sayın Genel Başkanımız ilimizi ziyaret ettiler. Yazıhöyük'ten başladı. Yazıhöyük'te halkla buluştu. Daha sonra Derinkuyu'da programında olmamasına rağmen halkın büyük ilgisinden dolayı orada kahvede bir çay içti. Orada bir miting havasındaydı. Halkın coşkusu yoğundu. Sonunda bana dedi ki başkanım mikrofon yok mu dedi. Halk çok yoğun istekte bulunuyor dedi. Ben bir konuşma yapayım burada dedi. Biz mikrofon temin ederek hemen arabamızın ses yayın cihazından orada miting gibi bir toplantı düzenledik. Yine Eylül ayında arkadaşlar Anka Ajansı'na, özellikle buradaydı o zaman genel başkanımızın geldiğinde Anka Ajansı'na rica ettim. Dedim ki şu öğretmen evini tekrar ulusal basında gündeme getirelim dedim. Öğretmen evinin kapısında, arka kapısında, ön kapısı kilitli olduğu için arka kapısından çekim yaparak Anka Ajansı yine Nevşehir Öğretmen Evi'nin durumunu ulusal basına yansıttılar. Fakat hiçbir sonuç alamadık. Halen öğretmen evi kapalı. Orada affedersiniz köpekler ve kediler duruyor. Bizim öğretmenlerimiz de kahve köşelerinde bekliyorlar.
<coughs> Biliyorsunuz 3600 ek gösterge ile ilgili basın toplantıları yaptık. Yine Kasım ayında 30 milletvekili ile birlikte sayın milletvekillerimizi bütün ilçelerimize dağıtım yaptık. 30 milletvekilleriyle birlikte bütün Nevşehir'de köyler, kasabalar tarandı. Halkın dertleri ve dilekleri dinlendi. Nevşehir merkezde de esnaf ziyaretleri yaptık. Önümüzdeki günlerde zannederim Mart ayında veya Nisan ayında 20 milletvekili daha gelecek. Köylere gitmeyecekler. Nevşehir merkezde bütün esnaflarımızı gezerek 20 milletvekilleri sokak sokak bu esnaflarımızın sorunlarını dinleyecekler ve tekrar Ankara'ya Nevşehir hakkında bir rapor düzenleyecekler. Asgari ücretle basın toplantısı yaptık. Yine Ürgüp Temenni Tepesi'nde Ürgüp Belediye Başkanı'nın bir uygulaması oldu. Temenni Tepesi'nin alt tarafındaki kayalara koca koca iş makineleri girerek biliyorsunuz kayalar kazındı. Halbuki oranın bir tarihi değeri var. Sit alanı, dokunulmazlığı var. Ama AKP hükümeti maalesef dokunulmazlık falan tanımıyor. Ürgüp'te oraya dükkan ve iş yeri çıkartmak için çalışma yaptı. Biz bunu Sayın Vali'ye ilettik. Sayın Vali aynen şöyle diyor. Biz oranın inşaatını durdurduk diyor. Fakat biz gittiğimizde inşaat falan durmamış. Dükkanların bodrumları atılmış. Üst tarafına da demir filizler çıkılmış. Şimdi ne aşamada olduğunu bilmiyorum ama inşaatın durması falan söz konusu değil. Belki de mevsimi itibariyle durmuş olabilir. Fakat Ürgüp Belediyesi'nin yaptığı tarihe ve doğaya en büyük kötülüğü Ürgüp Belediye Başkanımız yapmıştır. Ve alan başkanlığı da buna maalesef alet olmuştur. Sayın basın mensupları, davetli olduğumuz bütün düğünlere gittik. Tabii ki cenaze namazlarına katıldık. Partilerimizin veyahut da tanıdık tanımadık cenaze namazı gördüğümüz zaman katılmaya gayret ettik. Halkımızın oradaki cenaze yakınlarının acısına ortak olmaya gayret ettik. Şehit cenazelerine katıldık. Ancak son olarak Alacaşar'daki şehit cenazesine katılım sağladık. Orada genel başkanımızın göndermiş olduğu çelenk genel başkanımızın ismi yırtılarak parçalanmak istendi zannederim. Bunu biz şiddetle kınıyoruz. Ne olursa olsun Biz orada şehidimizin yakınlarının acısına ortak olmak amacıyla Genel Başkanımız da şehidimizi anmak amacıyla bir çelenk göndermiştir. Bunu yapanlar ne şehide karşı bir saygısı vardır ne de oradaki topluma ve şehit yakınlarına saygısı vardır. Biz bunu kınadık. Tabii ki bazı basın mensuplarımız da bunu gündeme getirdiler. TÜZÜK gereği arkadaşlar bütün yönetim kurulu toplantılarını 15 günde yapıyoruz. Zaman zaman basın toplantıları yaptık. Sizlerin de bilgisi var. Ve 2021 yılını bu şekilde ben önemli başlıklar halinde size sundum. En önemlisi de şu: Cumhuriyet Halk Partisi olarak çevre konusunda çok duyarlıyız. Biraz önce de söyledim, Karaburç köyünde ve Karaburna köyünde Develi bir maden şirketinin oradaki taş ocaklarını işletmesi neticesinde orada bir mahkeme kararı var. O mahkeme kararına rağmen ÇED raporu falan alınmadan o ocak işletiliyordu. En sonunda Kayseri'de Bölge İdare Mahkemesi'ne başvurdular. Kayseri Bölge İdare Mahkemesi'ne giderken biz de Karaburç ve Karaburna köylüleriyle birlikte gittik. Mahkemeyi dinledik. Orada çok güzel bir savunma yaptılar. Neticede bizim de desteğimizle, biz tabii hukuki yönden falan destek verdik. Bizim de desteğimizle oradaki maden ocağını işleten şirket geri çekilmek zorunda kaldı ve bugün orada maden ocağı mahkeme kararıyla maalesef ve sevinerek söylüyorum işletilmemektedir. Yine Nevşehir'de en büyük sorunumuz şu anda Nevşehir'de değil Türkiye'de sayın basın mensupları ekonomik durum. Marketlere gidiyorsunuz, bakkallara gidiyorsunuz. Marketlerde ve alışveriş merkezlerinde, Nissara'da olsun veya Otoform'da olsun, alışveriş merkezlerine gittiğin zaman eskiden bir kalabalık vardı, bir canlılık vardı. Şimdi adam bulmak çok zor bu alışveriş merkezlerinin içinde, çok sakin. Nedeni de vatandaşın ekonomik durumunun uygun olmamasından kaynaklanmakta. Vatandaşta para yok. Para olsa dahi fiyatlar çok yüksek. Vatandaş ancak günlük gereksinmelerini karşılayabilecek düzeyde bütçe yapıyor. Şöyle ki son olarak elektrik zammı kademeli olarak biliyorsunuz %125 artmış. Doğalgaz %25 ama arkası gelecek. Yani bu yıl yapılan doğalgaza zam %40 civarında.
Bu akşam yine var.
Evet, sanayideki gaza, doğalgaza %50 zam yapılmış. Akaryakıta hiçbir hükümet döneminde, Cumhuriyet tarihinde hiçbir hükümet döneminde Bugüne kadar 46 defa bir yılda zam yapılmamış. 46 defa zam yapılmış. Yani ben şöyle düşündüm. 46 defa zam ne demek? Her hafta zam yapılmış. 52 haftadır bir yıl biliyorsunuz. 6 hafta zam yapılmamış. Herhalde 6 haftada diyorum ben bayram günlerine denk gelmiştir. Yani milli bayramlara veyahut da dini bayramlara denk gelmiştir. Ondan dolayı zam yapılmamıştır. 46 defa zam yapılmıştır.
Bugünkü de içinde dahil mi?
Dün dahil değil. Dünkü dahil değil. Bugün yine gelecek demek ki. Motorlu taşıtlara taşıt vergisi olarak %25, araç muayenesine 134 lira koymuşlar. Sanki çok büyük iş yapılıyor biliyorsunuz. Pasaport bedeline %36, ehliyet harcına %36, emlak vergisine %18, veraset vergisine öldüğün zaman da vergi verilecek tabii. %36 koymuşlar. Ölüm vergisi. Minibüs ücretlerine biliyorsunuz, otobüs ücretlerine %50, taksi ücretlerine %50, mobil telefon aboneliğine %36, özel okullara %27 deniliyor ama bu bakanlığın teklif etmiş olduğu bir fiyat. Özel okul fiyatları da %55 olarak özel okul şeyleri birliği %50-55 olarak şey istiyor, fiyat istiyor. TÜİK'in, yani Türkiye İstatistik Enstitüsü'nün vermiş olduğu rakam Türkiye'de %36.28 ama gerçek enflasyon %86. Köylere biraz önce söyledim, gidiyoruz dedim. Şimdi yine gidiyoruz. Geçenlerde bir köye gittik. Orada köylerimizi dinledik kahvede. Köylü aynen şunu söylüyor. Süt fiyatları, eskiden biz sütü sattığımız zaman bir torba yem alabiliyorduk. Bir kilo süt sattığımızda bir kilo yem alabiliyorduk. Ama bugün 1,5 kilo süt satıyoruz, 1 kilo yem alıyoruz. Yemin torbası 300 lira. Bu nedenle besicilikte zarar ediyoruz diyorlar. Ve çoğu süt besiciliği var Nevşehir'de yaygın olarak biliyorsunuz. Çoğu insanlar, besicilerimiz, süt üretimi yapan çiftçilerimiz inekleri mezbahanelere vermekte, kesim yapmakta. Bu da tabii ki üretim olmayan yerde tüketim oluyor. Tüketimde de peynirde, sütte, yoğurtta büyük bir fiyat artışı olmakta. Ancak üretim yok. Nedeni de yem fiyatlarının çok yüksek olmasından kaynaklanıyor. Yine bizim köylülerimizin en büyük sorunlarından birisi sulu tarım yapılmakta. Nerede? Ürgüp'ün bazı köylerinde, patates üreten köylerde, Kaymaklı'da, Derinkuyu'da, Acıgöl'ün köylerinde bu sulu tarım içinde başta sulama için gerekli olan enerji elektrik enerjisi biliyorsunuz.
Elektrik şuraya kadar yüzde şu kadar diyor, şuradan sonra %125, %200'e kadar çıkıyor. %200 zamlı bir elektriği çiftçinin kullanması mümkün mü? Mümkün değil. Bu konuda Tarım ve Orman Bakanlığı'nın maalesef hiçbir desteği yok. Mazot fiyatları derseniz belli. Dekar başına mazotta verilen, çiftçiye verilen mazot desteği 20 lira. 1 litre yani 1,5 litre mazot veriyor dekar başına bir yılda destek olarak. Halbuki çiftçi o dekarı sürmek için, efendim tekrar ekmek için, sonra biçmek için kullanmış olduğu mazot en az 20 litredir. 20 litre en az. Devlet buna destek olarak 1,5 litresini veriyor. Ondan sonra da çıkıyor, biz çiftçiyi destekledik diyor. Biliyorsunuz, şunu da söyleyeyim. Nevşehir'de 151 tane köyümüz var. 31 köyümüzde, hatta 32 köyümüzde nüfus 75'in altında. Demek ki Nevşehir köylerinde yoğun bir göç var. Bunun nedeni köylünün üretmiş olduğu ürünün yeterince para etmemesi, köylünün perişan durumda olması. Şimdi bir de arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Biliyorsunuz ekonomiyle ilgili konuşurken onu da unuttum. Onu da hemen dile getireyim. Özel sektörde ve devlet sektöründe büyük bir işçi çıkartmaları var. İşçiler çıkarılıyorlar. Örneğin karayollarında kaç kişi Seversi Bey?
36 kişi.
36 kişi işten çıkartılmış. Sanayide özellikle asgari ücretle çalışan kişiler işten çıkartılıyor veyahut da pazarlık yapılıyor. 3000 liraya çalışırsan kardeşim çalış. Çalışmadan takdirde güle güle deniliyor. Asgari ücret çünkü artık insanların ödeme gücünün dışında büyük bir rakam olduğundan dolayı burada zarar gören kim oluyor? Sanayici, esnaf falan olmuyor. Burada zarar gören emeğiyle geçinen insanlar oluyor. O nedenle büyük bir işçi çıkarması var. Bu hem devlette var hem de özel sektörde var. Bir de şu var, bunu da basın kanalıyla bütün mağdur olan vatandaşlarımıza duyuralım. Lütfen bunu yazın. Öğretmen adaylarından sözlü mülakata girip de yazılı mülakatta yüksek puan alan, sözlü mülakatta 40 alan, 50 alan ve dolayısıyla kazanamayan, öğretmenliği kazanamayan adaylar varsa biz bir hukuk bürosu kurduk arkadaşlar. Gelsinler, sorunlarını hukuk büromuza iletsinler. Bu hukuk büromuz gerekli yasal işlemleri yapacaklardır.